Burada ezber bulamadıysanız kendinize yaradığınız yer. Böyle bir iki, üç, dört, beş ya da altı işletme altı dokuz. Şu an bayağı Evet. Burada şey var. Büyük küçük odalar var. Aynı şekilde olacağımız şekilde. Bir de kafa karıştıran bir yer var. Bakın. Görüyor musun olayı? Anlıyor musun buradan? Evet, burada nasıl hipnoz olunur? Onu gösteriyor. Buraya bakıp durursanız hipnoz olursunuz. Burada kağıt bir şey var.
Ha, ben oraya geçince beni çekebiliyorum. Oraya geçeyim mi gör?
Böyle bir şey var. Burasını anlayamadım. Dönüp duruyor. Uzay girdabı gibi. Buradan galiba içeri geçiyoruz. İnsanın başını döndürüyor. Ya acayip bir şekilde insanın başı dönüyor gerçekten de.
Hı hı.
Böyle bir şeyler var. Halbuki burası içine çökük. Ama normalde dışarı gibi. Burada da öyle. Koymuşlar. Tam şurada da bir ayna var arkadaşlar. Buradan buraya geçtiğimiz zaman <laughs> başka bir desene dönüyor. Bunda bir izin, illüzyon gösterisi. Burada böyle çukurdan yer yapmışlar. Aynı şekilde bunlar ne, ben bunları hiç anlamadım. Şu insanın gözünü alıyor burası. Burası neymiş? Burada ayna var. Sonsuz bir ayna. Hiç kendini göremiyorsun. Aynı şekilde burada da bir ayna var. Böyle bir müzenin içinde böyle bir ayna var arkadaşlar. Her yerden kendinizi görüyorsunuz. Her yerde siz varsınız. Bir sürü sen varsın.
O kadar büyük bir ayna topluluğu var ki beş yüz tane ben varım.